Eh be paşam be, İlla tutturdum bu ev diye. Eve bak, ne perdesi var ne eşya var, buz gibi. Aynen mezar. Sırf Nermin'le beraber tuttu diye. Ne demişler? Yar gider, yarası kalır. Mehmet! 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 Eh be kardeşim.
Gel buyur abi.
Geleyim gelmesine de paşam keşke atkı falan alsaydım. İçerisi dışarıdan soğuktur şimdi.
Orası öyle abi, doğrudur.
Paşam, ya dellendirme adamı ya. Paramız var, pulumuz var. Kalk gidelim adam gibi bir ev tutalım. Dayayalım döşeyelim. Kendine gavur eziyeti yapıyorsun ya.
Yok abi, iyidir böyle. Gelsene sen içeri.
İyidir diyorsun da paşam. Bu evin neresi iyi Allah aşkına ya? He? Sırf Nermin için değil mi? He? İlla ki bu ev. Paşam, bak bana söylemesi düşmez ama... ya tamamen unut ya da...
Abi ne diyorsun ya?
Ne diyeceğim paşam? Dünyanın kanunu bu. Ya o zaten seni çoktan unutmuştur ya. Dünya bu, dünya.
Abi!
Tamam, tamam. İlla bu evse biraz alışveriş yapalım. Eşya falan alalım. Ne böyle? Tam takır kuru bakır olmaz böyle. Perdesi bile yok. Perde bir evin namusudur paşam.
Alırız abi, tamam. Alırız.
Tamam alalım. Birkaç gün içinde de halledelim. Safsaklamayalım.
Olur.
Neyse ya. Peki bu defter mevzunu ne yapacağız? Bir planın projen var mı?
Sen Şükrü'yü al, Rahman babanın oraya gidelim, bir oturur düşünürüz, konuşuruz.
<laughs> İstişare mevzu yani. <laughs> Tamam tamam. Ben bir Şükrü'ye uğrayayım o zaman. Hadi kaçtım.
Abi bir dakika ya. Ya diyorum ki şu babama söyleme meselesi.
Ha.
Ya artık söylesek. Sen bir şekil bulup da hani anlatsan durumu.
O iş tamam paşam. Ben işledim babayı dantel gibi.
Öyle çok oldu bittiye gelmez değil mi?
Yo, yo, gelmez gelmez. Kaç tur atmışım ben biliyor musun paşam? İnceden inceden ısıtmışım onu. Baba hazır. Yalnız nereye getireyim? Rahman babanın oraya mı?
Yok olmaz.